Ve sevgili Kova burcu, yükselen Kova ve Ay burcu Kova olanlar yirmi yirmi altı Ekim haftası bakalım gökyüzü kovalar için neler söylüyor. Şimdi ilk enerjimiz pazartesi günü Merkür Mars'la kavuşuyor olacak. Bu da e, iş yerinde veya hayatında otorite kabul ettiğin kişilerle aranda bir güç çekişmesine işaret ediyor. Yöneticinden sert bir mesaj, sert bir mail alabilirsin. Veya e, senin hayatın üzerinde hakkı olduğunu düşünen insanlarla bir takım ego savaşları, güç mücadeleleri içinde kendini bulursan şaşırma. Mars iradeyi anlatır, Merkür aklı, zihni anlatır ve Akrep'te birleşecek bunlar Kova burcu. Bu da bilgiyle hareket etmenin gücünü anlatır. Yani birileri senin üstüne geliyor olabilir. Birileri sana mobbing yapıyor, seni bir şeylerle suçluyor, seni bazı olayların içine çekiyor olabilir ama burada önemli olan şey senin bilgin ve senin bilgeliğin. Yani ee, onlar ne derse desin gerçek bilgiyle hareket etmen veya gerçeği, doğruyu ortaya koyman, en derinlerde bir şeyleri onlara gösterip ispatlıyor olman her şeyi çözecek diyor. Eğer yanlış bir şey varsa hani ben size göstereyim, bakın bu böyle değil deyip ortaya koyacağım bir belge, bir e, açıklama, e, senin üzerindeki bu baskıların kalkmasına yardımcı olacak diyor sevgili Kova burcu. Hemen ertesi günü Salı günü bir yeni ayımız var. Bu da özellikle eğitim hayatı devam eden kovalar için çok güzel e, yeni başlangıçlara işaret ediyor. Eğitim hayatınızla ilgili zorlandığınız e, dersleriniz varsa bunlarla ilgili müjdeli haberlerin gelebileceğini söylüyor. Bir takım hukuksal süreçlerde e, bir yeni başlangıçlara işaret ediyor. Yurt dışı temalı işleriniz varsa, ticaretle ilgili işleriniz varsa buralarda güzel atılımlara işaret ediyor. Ve şunu düşünecek kovalar, benim için doğru olan nedir? Benim için iyi olan nedir? Benim hayatım için en iyi olan hangisi? Nerede okumam, nerede eğitim almam, nerede çalışmam, nerede bulunmam, kimin yanında olmam gibi soruları kendinize sorduğunuzu fark edebilirsiniz. Çünkü Kova burçları bu dönemde kendine ait bir dünya kurmak isteyecekler ve bu dünyada e, hem hani benim için iyi olanların e, bu dünyada var olmasını istiyorum, hem de e, hayatın bana açtığı kapıların arkasından gitmek istiyorum diyecekler. Yani Kova burçları e, enerjilerini zorlayarak, böyle e, çok uğraşarak değil de hayat bana neyi nereyi gösteriyor, ben orada olmak istiyorum diyerek elde edecekler bu hafta ve kendinize ait bir dünyanız olabilir, hiç kimseyle uymayan bir tarzınız olabilir, bir beklentiniz olabilir. E, buna ulaşmak için ne yapmanız gerekiyor? Hangi frekansla uyumlanmanız, hizalanmanız gerekiyor? Bunları düşünecek Kova burçları.
Ve Neptün de retro yapıyor biliyorsunuz ki yirmi dokuz derece Balık burcuna geri dönecek. Burası parayla ilgili, e, sevgili kovalar ve gökyüzü diyor ki bak, e, buraya bir kez daha geldi Neptün. E, şimdi retro ile tekrar geldi. Gökyüzü diyor ki finansal anlamda hayal et, gerçek olsun. Ama diyor ki e, nasıl yapacağım, nasıl edeceğim, buralara takılma diyor. Bak bu yirmi dokuz balık enerjisi. E, Zodyak'ta bir sihirli değnek olsa nerede olurdu? yirmi dokuz derece balık burcundaki Neptün'de olurdu herhalde. Ve hayatımız boyunca bir daha gelmeyecek Neptün buraya. Bir kez geldi, direkt hareketle, şimdi retro ile tekrar geldi. Ve, e, hani retroda biraz enerjisi düşük geçen sefere göre. Ama en azından hala yüksek, hala bir sihirli değnek var gibi düşünebilirsin burada. Ve para evin üzerinde bu. Şöyle düşün, e, sahip olmak istediklerin, kendine katmak istediklerin, değerler, bu hayatta nelerin senin olmasını istiyorsun sevgili Kova? Bunları düşünmek için, e, çok güzel bir dönem olacak bu haftadan itibaren Şubat sonuna kadar. Ama, e, seni tanımlayacak olan şey para değil, değer olacak. Yani işte bilmem ne marka araba, işte bilmem nerede ev falan değil de şöyle bir hayat istiyorum. Böyle bunları yapmak istiyorum. Hayatımda şunlar olsun istiyorum diye. Hani maddeleştirmeden, somutlaştırmadan nasıl bir hayata sahip olmak istediğini düşünebilirsin. Bu sana çok iyi gelecek olan bir enerji. Tabii ki burada bir balık enerjisinden bahsediyoruz kovalar. Bunu yaparken sadece almayı değil, vermeyi de düşün. Hani ben böyle bir hayata sahip olursam şöyle de bir e, kolektife faydam olacak diye de söyleyebilirsin. Bunlar da e, bolluğu ve bereketini, kapılarını e, daha kolay açılmasını sağlayacak enerjiler olacak. Ve Güneş burç değiştirecek yirmi üç Ekim sırasında. Bu da e, yine kariyerinle ilgili önemli kararlar anlamını taşıyor. E, kendi yolundan gitme isteğin çok yükselecek. Belki kariyerinde e, bir yeni başlangıç içerisinde biraz özgün bir iş yapmak istiyor olabilirsin. Kendi dünyanda, kendi yolunda gitmek istiyor olabilirsin. Bunlar da biraz sende sancılar yaratabilir. Ee, belki bir şeyleri geride bırakacağın, insanlara bir şeyler anlatacağın, bunu nasıl yapacaksın? Bu koskocaman bir soru işareti olabilir ama gökyüzü seni destekliyor olacak. Ve yirmi dört Ekim'de Güneş Plüton'la bir kare açı yapıyor olacak. Bu da özellikle bak Plüton senin burcunda biliyorsun ki kendini nerede görmek istiyorsan toplum içerisinde, oraya koyabileceğini söylüyor. Yani toplumun nasıl bir parçası olmak istiyorsun kolektifte sevgili Kova? Ee, böyle dediğimde biraz havada kalıyor olabilir ama hani toplumda neye hizmet etmek istiyorsun? Nerede yer almak istiyorsun? Nasıl bir grubun içerisinde var olmak istiyorsun? Bunları düşünmenin e, seni ileriye taşıyacağını söylüyor. Çünkü diyor ki sistem, ben seni şekillendirmek istemiyorum. Ben sana bir şekil vermek, şöyle ol, böyle ol, toplumun şurasında burasında ol demek istemiyorum. Sana soruyorum diyor. Plüton senin burcunda. Sen nerede olmak istiyorsun? Nasıl bir yaşam istiyorsun? O yüzden o kendi özgün fikirlerini, hayallerini ve kendi dünyanı ortaya koyabileceğin bir döneme de işaret ediyor gökyüzünün mesajı. Şimdi anlatmış olduklarım genel yorum. Tabii ki kişinin doğum haritasındaki etkilere göre anlatacaklarım detaylanıyor, şekilleniyor ve sizin eğer ki sorularınız varsa kendi doğum haritanız üzerinden aşağıdan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.